Yani dinin kolaylık dini olmasını Muhyiddin Arabi Hazretleri buradan ne şekilde ifade ediyor? Bizim hani bahsedilen kolaylık dini ne nasıl anlamamız gerekiyor? Lütuf mertebesine soruyor.
Dinimiz, evet, dinimizin kolaylık dini. Allah'ın dini kolaylık dinidir. Çünkü Allahu Teala yaratan o olduğuna göre bütün mevcudatı, insanı, insanı yaratan, onun özelliklerini, hasletini veren Allah olduğuna göre bizim bütün özelliklerimizi ve bizim özelliklerimize göre de kendisine bir kulluğu ifade etmek üzere bir din bize peygamberler aracılığıyla verdi. Şimdi bu din aslında zaten diyor ya, bağlantılı olmadığı hasebiyle bunu da alabiliriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin her doğan İslam fıtratı üzere doğar. Her doğan çocuk İslam fıtratı üzere. Yani İslam'ı kabul etmeye hazır, eğimli, meyilli, müsait.
Müsait.
Bu bağlamda eğer e, bu İslam üzere de kişi yaşantısını şekillendirirse din, bu din kolaylık dini. Zorluk dini değil. Ancak burada bir şeye dikkat etti. Ne dedi? Din kolaylık dedi. Allah'ın dini kolaylıktır. Arzuyla güçleşir din. Yani eğer arzu gücüne uyarsan, o tuzağa düşersen o zaman o din, o kolaylık olan dini yaşamak güçleşir sana.
Yani nasıl?
Zorlaşır.
Nasıl olur? Arzuyla güçlendirmek nedir o?
Arzuyla güçleşmek, dinin yaşamanın güçleşmesi yani. Dine uymak arzuyla güçleşir. Güçlendirmek değil, güçleşir, zorlaşır yani.
Yani zorlaştırmak.
Evet.
Kendi kendine mi zorlaştır?
Tabi bu arzu, yani insandaki arzu gücü bu sefer o dinin yaşantısını, dine uymayı zor hale sokar. Peki arzu gücü neden zor hale sokar? Çünkü arzu gücü, gene orada tabii iç içe iç içe bir sürü sırlar var. Arzu gücü de gene nefsten kaynaklanır. Nefsin hakikati cihetiyle bakarsan arzu gücü de gene sınır tanımaz. Çünkü nefsin hakikati, Allah Adem'i kendi sureti üzere halk etti gerçeğinden baktığımızda nefs kendisi üzerinde tahakküm edici görmek istemez. Tanımak istemez. Her ne düşünüyorsa, istiyorsa yapmak ister. Yerine getirmek ister. İşte bu arzu gücü.
O zaman nefis de tektir.
Yani işin hakikatinde tabii ki o, o da oraya çıkıyor nefis. Çünkü bunları halk eden Allahu Teala olduğuna göre bütün her şeyin hakikatini Allah'tan aldık biz o zaman.
Tabii.
Öyle ya, tabii ki başka bir yerden almadık ya.
Yani.
Tabii ki her şey Allah'tan. O zaman nefsin de hakikati cihetiyle e, bu sırdan dolayı arzu, arzu gücüne meyli var. İşte onun için de uyarıyor. Diyor ki arzuna uyma. Arzu gücü, arzuya uymak ne olur?
Allah'ın dininde koyduğu o sınırlama, sınırlar var ya, o sınırları arzu takmak istemez.
Sınırları aşmayı arzulama yani.
Sınırları, sınır tanımak istemez.
Ya ben böyle de yapayım, böyle de yapsam olur falan.
Tabii sınır, sınırı kabul etmek istemez yani. O sınırı aşmak ister. Çünkü arzu gücü dediğimiz şey o zaten işte sınır tanımamak.
Şey hocam, sırat-ı müstakimden kaçma yapıyor. Bir mana.
Kayıyor bu sefer tabii ki.
Tabii.
Yani sınırlarını belirlediği yoldan sapmaya çalışıyor bu sefer arzu gücüyle insan.
Evet. Yine
Muhalefet ediyor. Muhalif olma
Muhalefet ediyor.
sırat-ı müstakimi ihlal ediyor.
diyor ya.
İhlal ediyor.
Evet.
Çünkü sırat-ı müstakim de- dediğimiz o yol Allah'ın sınırlarını belirlediği yol.
Evet. Evet.
O sınırlarını belirlediği yoldan o sınırın dışına taşmaya kalkarsa insan ihlal etmiş oluyor.
Oto, otobandan çıkıp keçi yoluna giriyor mesela.
Artık <laughs> mesela evet, tabii. Çünkü o Allah'ın çizdiği sınırlarını belirleyerek koyduğu bu sınırlar dahilinde yürü dediği yol orası.
Evet.
O sınırların dışına çıkılan alan da işte arzu gücü.
Ama ama aması var.
He, o, o da ayrı bir konu şimdi. Burada sadece arzu gücünün dini yaşamakta zorlaştırdığını konuşuyoruz.
O pencereden bakıyoruz.
Bu pencereden bakıyoruz.
Evet.
He. E arzu gücüne uyduysa o neden olur? Orası ayrı konu.
Yani bir değişim var değil mi hocam?
Orası tabii orayı ayrı bir değerlendirmemiz lazım. Orası da nihayetinde gene şeyinden kaynaklanıyor. Ayan-ı sabitesinden.
Aynen öyle.
Tabii.
Hocam peki Allah'ın dini kolaylıktır'ı yani başka bir veçeden şimdi oradan değil de Allah'ın dini nasıl kolaylıktır?
Hangi veçeden?
Yani neden kolaylık?
Allah bizi yaratan Allah olduğu için bizim o din üzere kolaylıkla bulunmamız üzerine inşa etmiş o dini.
Burada neden kolay?
Bu manada kolaylık. Yani biz Allah'ın emrine uymak hasebiyle onun ona gerçekten inanarak, iman ederek onun emrine uymak hasebiyle bu bize kolaylaşır. Din kolaylıktır. Çünkü ona yöneldin. Allah'a yöneldin. Bu yönelişle bizim için kolay kılınmış oluyor bu.
Hocam bir şey söyleyeyim.
Arzuya yöneldiğin zaman zorlaşıyor.
Teslim olduğun zaman kolaylaşıyor.
Teslim olduğun zaman kolaylıktır. Çok kolay bu yolda tıkır tıkır gidersin. Teslim olursan. Tabii.
O kolaylaştırma neticesinde e, Müslümanların ve müminlerin İslam'a girme olasılığı da artıyor.
O cihetten bakıldığı zaman tabii dinin kolaylığını gösterirsen, ortaya koyarsan insanlar da İslam'a daha güzel bakarlar.
Evet. Zorluk olsaydı belki kaçma olacaktı.
Tabii. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Sevdirin, nefret ettirmeyin.
İşte buna bağlı.
Tabii bu da buna bağlı. Yani dinimiz de kolaylık dini zaten. Bakın kolaylığını da hangi cihetten alacağız? Yani ibadetlerimizi Allah'ın emrettiği hangi tür emri olursa olsun ibadetlerimizi yerine getirirken içinde bulunduğumuz koşul, şart, fiziki şartlarımız, Hangi durumda olursa olsun o ibadetin bir yapılış usulü var. Misal namaz. Sağlıklı insan için namazı kılmanın şekli belli. Ayakta durma problemi olan insan için namaz, yine namaz kılıyor. Ne yapıyor? Oturarak ayaklarını kıbleye karşı uzatıp yere oturup kıbleye karşı da ayaklarını uzatıp o şekilde oturarak namaz kılıyor. Bakın kolaylık. Bu şekilde oturması mümkün olmayan bir insan bulunduğu hal üzere namazını kılabilir. Yatakta kılabilir.
Veya imayla kılabilir.
Yatakta kılabilir, yatağa oturduğu yerde kılabilir. Veya hiç vücudunu hareket ettiremiyorsa ima ile, gözleriyle kılabilir. Yani her halükarda bir kolaylık var. Allahu Teala zaten kuluna taşıyamayacağı yükü yüklemiyor. Durumuna göre de kuluna kolaylıkları tanımış zaten. İhsan etmiş yani. Bu bağlamda baktığım zaman bütün ibadetlerde dinimizde kolaylık var. Zekat farz. Ama kolaylaştırıyor.
Hatta ne?
Diyor ki zekat nisabı malın varsa farz. Nisabı malın yoksa farz, senin üzerine farz olmuyor.
Hocam o kadar kolaylaştırıyor ki bir Fatiha ile bile namaz kılınabilir diyorlar. Mesela.
Evet, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Fatihasız namaz olmaz hadisinden hareketle namazın esası aslında Fatiha okumak.
Evet. Fatiha, evet.
Tabi esası odur. Dolayısıyla Fatiha olmazsa namaz olmaz. Bu bağlamda bakıldığında ana direği Fatiha'dır.
Evet.
Fatiha suresini okumaktır namazda.
Evet.
Tabi o da ayrı bir yönü. Böyle baktığımız zaman Allahu Teala'nın dinimizi içinde bulunduğumuz şartlar dahilinde hep bizim o e, amelleri yerine getirirken emrettiği amelleri bir kolaylık var yani. Nihayetinde din kolaylık. Hepsinde bir kolaylık var.
Mesela oruçluyken unutup yediğimiz zaman oruç bozulmuyor.
Zorluk yok. Bozulmuyor.
Değil mi?
Evet.
Yani.
Unuttuğun namaz vakti geçti. Hatırladığın anda namazı kılıyorsun, iade ediyorsun.
Evet.
Namazı kılmamış hükmüne girmiyorsun.
Evet.
Veya uykudayken.
Evet. Bu hep kolaylık bunlar.
Bunlar hep kolaylık.
Kan, kan olduğu zaman şiir doldurmadıkça, değil mi?
Ha, mezhep, mezhepler arasındaki farklılıktan kaynaklanan ameli uygulamalardaki kolaylıklar var.
Evet.
Evet. Abdest almada, şunda, bunda vesairede her neyse. Tabi. Bakın dört hak mezhep diyoruz. Bütün bu mezheplerin uygulamalarında bazı farklılıklar var. Bu farklılıklar işte o anki e, o kulun durumuna göre, şartlarına göre bir mezhebi takliden ona uyarak ibadetini, o fiili yerine getirmesinde bir kolaylık var Allahu Teala. Burada da bir kolaylık. Rahmeti geniş Allah'ın. Bu manada birçok alanda böyle kolaylık sayılabilir.
Bir de cennete girmek için ne kadar şeyler var değil mi? Yollar var mesela.
Tabi. Çok yollar var.
Çok yollar var.
O kadar da kolay kılmış.
Evet, o kadar da kolay.
Ama ardından da demiş burada. Ne demiş?
Diyor işte Allah'ın dini kolaylık. Arzuyla güçleşir diyor.
Evet.
Yani arzu arzuya yöneldiğin anda arzu gücü bu sefer e, işi güçleştirir diyor. Evet.
Hocam buradaki arzu hani nefsani arzu değil mi? Yani günah diye addedilen.
Tabi tabi o, o manadaki nefsi emmareye yönelik arzular.
Yani şey e, mesela dini veya İslam'ı ilim, bir İslami ilimleri elde etmeye yönelik böyle bir arzu, bir şeyden kastedilmiyor değil mi?
Yok. Yok. O kastedilse o zaman dini niye güçleştirsin ki? Yani öyle bir arzu dini, dini zora sokmaz. Daha çok teşvik edici olur. Buradaki arzu e, şehvani veya işte Allah'ın dediğimiz gibi sırat-ı müstakim yolunun dışına taşıran e, nitelikteki istekler, arzular anlamına geliyor ki şiirin devamında anlıyoruz bunu. Muhalif olma veya arzuna uyma. En büyük hayır budur diyor. İşte buradan anlıyoruz. Yani arzuna uyma. Çünkü arzu seni olumsuzluğa götürecek. Muhalif olma. Bir de muhalif olma. Evet, onu da ifade ediyor.
Hocam bir, bir kolaylıkta şey de var.
Allah'ın emrine muhalif olma.
Cem etme olayı. Değil mi?
Namazları cem etmede. Ya her alanda kolaylık var İmamca.
Her anda kolaylık var. Evet.
Her alanda.
Evet.
Bakın yolculuğa çıktığında e, sadece farzları, dört rekatlık farzları iki rekat olarak kılma.
Evet. Evet.
Seferi olma durumu.
Evet.
Tabii.
Oruçta da hakeza.
Oruçta aynı seferilikte orucun bırakılması, sonra tutulması. Yani her cihetten baktığımızda kolaylık. Allahu Teala bize kullarına bu kolaylıkları koymuş.
Ba- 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 bahane yok.
Yok. Evet.